Ya. İki. Üç. Gel. Beş, üç, iki, tek. Son kez. Bir. Tamam. Sekiz, dokuz, sekiz, üç, iki. Niye üç vuruyorsun ki?
Ya aman tam olduydu ya.
Gel. Hiç vuramıyor, devam. Başla. Eğil. Beş. Hele biraz dinlen hele.
Lan iki.
Sol. Adım adım. Adım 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 adım. Hop. Gel. Sağ sol. Sağ sol. Sağ sol. Sol. Sağ sol. Sol. Sağ sol. Sağ sol. Sol. Sağ. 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 Sağ sol. Sağ sol. Sağ sol. Tekrar. Bir daha. Çok iyi. Hop. Çok iyi. Tekrar. Hop. Yüksel parmak ucu. Çok iyi. Adım atarak sol. Çok iyi. Çok iyi. Yukarıdan aşağı. Eller yukarıda. Çok iyi. Kaç olmuş toparlanıyor.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün arkadaşım Hasan'ın yanına gideceğiz. Hasan Muay Thai'cı. Muay Thai salonu var. Bugün bize Muay Thai öğretecek. Hadi gidelim. Gel bakalım. Şuraları al istersen. Özel dersler, grup dersleri, her şey var.
Selamünaleyküm hocam.
Oo, hoş geldin YouTuber'ım.
Hoş bulduk hocam.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Sağ olun hocam. Siz nasılsınız?
Kusura bakma biraz dağınık.
Estağfurullah hocam.
Erken geldim biraz.
Ya içimde bir Muay Thai aşkı var bugün. Muay Thai yapmak istiyorum.
He, koşarak geldin demek ki.
Aynen koşarak geldim.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz başlayacak. Videomuzu izleyin. Hasan hocam bize göster.
Evet. Yavaş yavaş geliyoruz inşallah.
Aynen. Aynen. Yanımda arkadaşım Hasan var. Hasan'la ben burada tanıştım. İki aydır, yaklaşık iki aydır birbirimizi tanıyoruz. Hasan Muay Thai yapıyor ve Muay Thai hocalığı yapıyor burada. Ee, spor salonu ararken Hasan'la tanışmıştım. Sen bize çay mı koyacaktın ya?
Dur ben sana açayım.
Hasan'la tanıştım arkadaşlar. Burada arada bir gelip torba dövdüm. Benim de bir boks, küçük bir boks geçmişim var. Arada gelip böyle stres atmak için, ter atmak için torba dövmeye geliyordum. O sırada tanıştık kendisiyle. Bugün bana Muay Thai yapmayı öğretecek. Bir günde ne kadar Muay Thai öğrenebilirsem öğreneceğim. Bugün bana tüm bildiklerini öğretecek. Biraz sonra çayımızı koysun. Biraz sonra gelip kendisini anlatacak zaten. Ondan sonra da videomuza geçebiliriz.
Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Gümüş. Mahmut'la iki ay önce tanıştık. Ee, kusura bakmayın, ilk defa konuşuyorum ben de <laughs> kamera karşısında.
Ya doğal ol, sıkıntı yok.
Fazla alışık değilim arkadaşlar video karşısında konuşmaya. Kusuruma bakmayın şimdiden. Mahmut geldi işte, Muay Thai öğrenmek istiyorum dedi. Bir günde ne kadar öğretebilirsen bana. Yavaş yavaş tekniklerimizi çalışacağız. Biraz kendimden bahsedeyim. Yani bu işe uzun zaman önce başladım. Ee, babam teşvik etti. Çok önümüzü açtı. Bize ön yol oldu. Ablam, abim, üç kardeş yapıyorduk. Milli sporcu. Avrupa'da üçüncülüğüm var. Türkiye'de şampiyonluğum var. Yani uzun zamandır da yapmıyorum. Yeni açtım. Burayı da Ağustos ayı gibi açtım geçen sene. Yani dört beş yıldır bu sporu yapmıyordum. Maddi imkansızlıktan dolayı bırakmıştım. Çalıştık biraz, biriktirdik kredi falan, burayı açtık. Şimdi yavaş yavaş geçinip gidiyoruz. Müsabakalara hazırlanıyoruz. Yarın inşallah bir müsabakamız var. Şanlıurfa'da kickbox, kickbox'a gireceğim. altmış, evet, Muay Thai kickbox.
Aynı zamanda da kickbox yapıyorsun değil mi?
altmış üç buçuk kilo, e, kilo K bir dövüşeceğim büyük erkeklerde. Bakalım inşallah hakkımızda hayırlısı. Biz Mahmut'la başlayalım o zaman.
Ben öncelikle bir soru daha sorayım. Bu kickboxla Muay Thai arasındaki farklar nelerdir?
Sor. Ya kickboxla Muay Thai arasındaki en belirgin özellik diz dirsek.
Hı hı. Muay Thai'da?
Kickbox'ta evet. Muay Thai'da kafadan tutup istediğin kadar diz vuruşu yapabiliyorsun. İstediğin kadar dirsek vuruşu yapabiliyorsun. Ama kickbox'ta öyle değil. Kickbox'ta asla dirsek vuramıyor.
Hı.
Ve dizi de sadece K birde tek bir defa vurmak şartıyla. Kafa tutma yok.
Hı hı.
Sadece bir tane diz vurabiliyorsun kickbox'ta. Başka bir diz vuramıyorsun. Muay Thai'de öyle bir sınırlama yok.
Anladım.
Ve kickbox dal dal. beş altı dala bölünmüş. Kick light, full. Bunlar farklı.
Hı.
Böyle.
Tamam. Oldu.
Size, seninle başlayalım yavaş yavaş.
Tamam, ısınarak başlayalım.
Aynen. Sadece zıplıyoruz. Salla arkalı elle.
Ayaktan hızlı hızlı çek. Sonrasında işlem dıştan içe. Çek çek. Çeviriyoruz. Aynı şekilde dizleri yukarıda. Yukarıda olsun. Kaldır. Diğer taraf. Esniyor.
Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde ısındık. Gerçekten çok fazla ısındık. Şimdi Hasan Hoca bize Muay Thai yapmayı gösterecek. İyi izleyin.
Muay Thai'da e, fark olarak diz ve dirsek var. Diz ve dirsekten başlayacağız. Sağ diz atarken ne yapma, ne yapmamız gerekiyor onu göstereceğim size. Sol elim yukarıda, kaş hizamda, gardım kapalı. Sağ elim de aynı şekilde. Sağ diz atarken yukarıya doğru yükseliyorum. Sol parmak ucumu yükseliyorum ve sağ elimi dengemi sağlamak amaçlı aşağı indiriyorum. Her diz attığım an solum yukarıda sabit. Diz atarken unutmamamız gereken parmak ucumuz aşağı bakıyor. Bu şekilde bakmıyor. Parmak ucumuz aşağı ve dizi aşağıdan yukarıya atmıyoruz. Kaldırıyoruz, rakibe düz vuruyoruz. Rakibin bedeni düz. Ben aşağıdan atarsam dizim kalkmaz.
Hı hı.
Kaldırıyorum. Kaldırdım. Öne doğru vurdum. Parmak ucum aşağı bakıyor. Vurdum. Öne düşmüyor. Geri olduğum yere dönüyorum. Kaldırdım. Vurdum. Yerimdeyim. Kaldırdım. Vurdum. Yerimdeyim. Denemek ister misin Mahmut?
Deneyim, deneyim.
Tabii. Geç. Unutmayalım. Tane tane yapalım önce.
Tamam. Şimdi hocam.
Solumuzu birleştirdik.
Doğru birleştir.
Sol gard. Sağ da yukarıda.
Tamam.
Önce hafif sağ diz atıyor gibi yapalım. Yüksel. Parmak ucunda yüksel. Yüksel yukarı. Aynen. Yüksel yukarı. Sağ elinden destek al ve öne düşme. Öne düşmeden vur tekrar. Vur. Gel. Çok iyi. Vur. Gel. Aynen. Parmak ucunda yüksel. Ve öne doğru. Her kaldırımda öne doğru esne, geri gel. Bak. Sırt geriye doğru gittikçe diz öne gidiyor.
Tamam.
Sırt geriye gittikçe diz öne gidiyor. Aynen.
Kaldırdım, vurdum. Daha ileriye doğru. Çok iyi. Ön tarafa düşmemek için bedeni geriye atıyoruz. Vücudunu geriye atıyor. Geriye atıyorsun, dengeyi o şekilde. Ağırlık merkezini ortalıyorsun. Diz ne kadar öne giderse vücudunu o kadar geriye yatıracaksın.
Tamam.
Kalçanı çevireceksin. En önemli detay. Bu boksta da var. Yumruk atarken, tekme atarken hepsinde var. Diz de atarken kalçan tam öne gidiyor, geri geliyor. Yükselerek öne doğru. Aynen. Daha hızlı. Kaldır. Hop. Çok iyi. Tekrar. Hop. Yüksel parmak ucunda. Öne doğru. Çok iyi. Daha çok. Aferin. Tekrar. Hop. Hızlan. Hop. Bir daha. Hop. Bir daha. Hop. Bir daha. Hop. Çok iyi. Diz atmayı öğrettik arkadaşlar. Yavaş yavaş olacak. Bir günde olmaz böyle işte.
Ya bir günde olmaz ama işte biz bir günde yapmaya çalışıyoruz.
Yapmaya çalışıyoruz.
Ama isterseniz, isterseniz devamlı bir ders videosu gelebilir arkadaşlar.
Tabii ki.
İstiyorsanız yorumlara yazın. Hasan hocamla beraber Muay Thai öğretir. Hem de sıra sıra artık ne kadar isterseniz o kadar size ders vermiş olur.
Mikrofon bendeymiş bu arada.
Yo, sesimi almıştır.
<laughs> Uzaktan geliyordu.
Almıştır.
Şimdi sol diz atacağız. Sağ diz geride olduğu için rahat vuruyoruz.
Hı hı.
Sol diz önde olduğu için vurmamız biraz zor. Sol dizi hafif sekmemiz gerekiyor. Gardımız yukarıda. Ayaklarımı tam değil bak. Tam sekmiyorum. Yarım.
Hı hı.
Tam sekersem çok geç kalırım ve rakip bunu anlar. Rakibin anlamaması için yarım. Çektim, bam, öne. Aynı hizaya geldi, vurdum.
Hı hı. Vurdu.
Bunda da aynı şekilde.
Tamam.
Vururken yükseliyorum. Kalçam öne gidiyor. Sol elimle dengemi sağlıyor.
Tamam.
Ve vücudum ağırlık merkezimi ortalamak için ne kadar dizim ileri gidiyorsa vücudum da o kadar geriye atıyor. Örnek olarak mesela aldım gardımı. Vuracağım. Pat bir. Bir. Aynı anda zıplamamız gerekiyor. Aynı anda çek. Öne doğru. Aynı. Ve parmak ucunu aşağı indir. Hop. Çok iyi. Tekrar kaldır. Hop. Sol elinle ağırlık merkezini ortala.
Tamam.
Dengeni sağla sol elinle. Tekrar. Hop. Çok iyi. Tekrar. Hop. Vur. Öne düşme. Gardını al. Çok iyi. Tekrar. Hop. Çek biraz dizini. Hani dizin çok böyle e, şurası doksan derece olmayacak diz atarken.
Hı hı.
Biraz içeri çekeceksin ki rakibe dizi hissettirebilesin. Dizini içeri gömebilesin. Aynen. Öne düşmemeye çalış. Vur tekrar yerine. Aynen. Hızlan şimdi. Kaldır. Hızlan. Hop. Kaldır. Hızlan. Hop.
Vur. Hop. Aynen. Bunlar. Vur. Hop. Ayarla kendini. Torba gelirken. Giderken değil, gelirken vur. Hop. Aynen. Tekrar. Kaçtı gördüğünüz gibi. Boks gibi değil bu. Daha zor. <laughs> Evet arkadaşlar, sol diz atmayı da öğrendik. Sağa çalıştık ve sol çalıştık. Dirseğin beş altı çeşidi var. Biz kısaca tek bir teknik olarak göstereceğiz. Düz dirsek göstereceğiz. Muay Thai'da farklı farklı isimleri var ama biz siz anlayın diye düz dirsek göstereceğiz. Şöyle düşünelim. Hani direkt yumruk atmış gibi düşünelim.
Hı hı.
Boks yapanlar için söylüyorum. Direkt yumruk attığında nasıl vücudun dönüyorsa, ayağın, kalçan, her yerin dönüyorsa dirseklere dönecek. Tek farkın yumruk gitmiyor, dirsek gidiyor. Kolumuz doksan derece. Yumruk atar gibi yapıyorum, dönüyorum. Bu kadar basit.
Bir de bunun şöyle
Onlar dirseğin farklı çeşidi, çok çeşidi var.
Hı.
Düz var, yan var, alttan vurmak var, üstten vurmak var, dönerek vurmak var. Çok çeşidi var. Ama biz şu an çok uzun.
O zaman o zaman arkadaşlar eğer isterseniz e, ders ders videoları gelebilir.
Evet, tane tane
Eğer isterseniz yorumlara yazın. Ona göre ben de Hasan'la iletişime geçip sizler için bir ders videosu hazırlayabiliriz. Ders videosu serisi.
veriyoruz. Zaten boks yapıyorsun, yumruk atmaya alışkınsın. Aynı teknik. Sadece yumruk vurma dirsek. Kalçayı çevir, ayağı çevir. Al.
Tamam.
Denesen bir. Kaldırıyorsun. Aynen. Kapatma. Biraz aç. doksan derece.
Bu mu?
Kaldır elleri. Çok iyi. Dirsekle kendini geriye çekmeyeceksin. Hani dirsek öyle bir şey ki kendini geriye çekip güç almana gerek yok dirsekte. Bir tane vurdun mu sağlam rakip knockout. Hani düz dur. Olduğun yerde git. Kaldıracaksın düz. Düz. Vur çek. Aynen. Vur çek. Hop. Hop. Çok iyi. Vur. Hop. Kaldır elleri.
Hocam bu bu daha daha güzelmiş gibi geldi bana.
Onu yaparız eğer isterlerse. Şu an bunu çalışıyoruz. Kaldıralım. Çok iyi. Şimdi solu çalışalım. Sağ güzel. Sağa oturdu. Çalış. Solda da aynı şekilde. Sol daha avantajlı bence dirsek atmak için. Çünkü önde ve rakibe daha yakın. Yapmamız gereken tek şey, mesafeyi ayarladın yavaş yavaş. Durdun. Hop. Vücudun dönüyor. Komple. Döndüm, çıktım. Girdim, çıktım. Sol direk atar gibi yap. Kaldır elleri yukarı. Dirsek.
Şu mesafede mi, bu mesafede mi?
Eller sana yakın.
Bana yakın.
Rakibe yakın değil.
Tamam.
Sana yakın.
Tamam.
Kaldır elleri. Kaldır. Kaşlarını geçsin eller. Evet.
Aynen. Adım atarak sol. Çok iyi. Vücudunu tam çevir. Hop. Hızlı. Vur çık. Aynen. Vur çık. Hop. Vur çık. Diz ve dirseği kısaca öğrendik. Tekmeye geçelim. Öncelikle low kick atacağız. En çok kullanılan tek tekniklerden birisi. Sağ low kick atmak için arkadaşlar, low kick dediğimiz alt tekme. Yani diz ve e, kürek kemiği arasına yumuşak yumuşak etin sinir sistemine vurulan tekmedir. Bacağın yan kısmına vuruyorsun, ön kısmına vuruyorsun ve kaval kemiğini kullanıyorsun. Öncelikle aldım gardımı. Hatırlarsanız diz atarken şunu söylemiştim. Dengemi sağlamak için sağ elimi kullanıyorum. Bu teknikte de öyle. Dengemi sağlamak için sağ elimi kullanıyorum. Sağa atıyorum. Sağı geri çekiyorum. Solum öne geliyor. Öyle düşünün arkadaşlar. Sağ low kick vuracağım. Açık vuracağım. Sola adım attım. Döndüm vurdum. Hızlıca gösteriyorum.
Tamam.
Kaldırdım, gardımı aldım. Geldim. Geri yerimdeyim. Kaval kemikle vuruyorum bu tekniği. Hani tam yandan değil. Biraz yukarıdan aşağı vurmam gerekiyor. Kaldırıyoruz gardımızı. Geçtim. Aldım gardımı. Sola kaçıyorum. Hop. Bu kadar basit. Vururken unutma. Yerdeki ayağını çevir.
Sol ayağı çevirdim.
Aynı. Çevir. Hop. Çok iyi. Biraz daha yukarıdan aşağı. Çok iyi. Yukarıdan aşağı. Aynen böyle. Hop. Çok iyi. Çok iyi. Daha hızlı. Hop. Çok iyi. Aynen bu şekilde. Evet. Sağ low kick'i öğrendik arkadaşlar. Şimdi sol low kick çalışacağız. Tekniklerin neredeyse hepsi birbirine bağlantılı. Diz atarken, sol diz atarken hafif çekip vuruyorduk. Sol low kick atarken de aynısını yapacağız. Çünkü güç alacağız.
Hı hı.
Direkt önden vurursak güçsüz.
Vuramayız aynen.
Aynen. Kaldırdım gardımı. Hafif yarım zıpladım. Tamam mı?
Tamam.
Sol elimi aşağı indirirken sol low kick ve ayağım dönüyor.
Hı.
Güçlü vurmak için.
Evet.
Çektim. Hafif yukarıdan aşağı.
Anladım.
Hani bunu solu çok böyle geriye çekmene gerek yok. Sağı daha çok öne al.
Az bir şey. Güç alabilmek için az bir şey.
Aynen. Sağı daha çok öne al. Çektim. Sol. Bu kadar basit.
Deneyelim hocam.
Evet.
Aldım.
Zıpla. Sol. Vurduktan sonra öne düşmemeye çalış. Sakin sakin. Tam dön. Kalçanı tam çevir. Eller yukarıda.
Çok iyi. Vuruyoruz. Hop. Tam dön. Evet. Dön. Hop. Hop. Çok güzel. Vur. Arkadaşlar tek tek anlatıyoruz. Low kick'i de yaptık sayılır. Biraz zor olmadı ama olsun.
Aynen.
Şimdi middle kick'e geçelim. Yani orta seviye tekme. Omuz ve şey arasına. Yan kaburgalara, karna falan vuruyoruz bu tekniği. Mahmut beni görmüyor ki, anlamaz ki Mahmut. Şimdi Mahmut. Middle kick de aynı şekilde. Tek farkımız aşağı değil, orta seviye tekme. Hani aşağıdan yukarıya vurmuyoruz bunu.
Anladım.
Kaldır, yandan. Kalçanla vuracağım. Bacakla değil. Hani sadece ayağım değsin değil. Kaval kemiğim değsin değil. Kaval kemikle vuruyoruz ve vücudumuzla.
Evet.
Tüm kalça. Kaldırıyorum. Dönüyorum.
Tamam, bir deneyelim.
Çok iyi. Ve geri yerine bas. Çok iyi. Solu kaldır, solunu kaldır. Hop. Solun hep yukarıda. Hop. Hop. Sağ middle kick de bu kadar.
Çok yoruldum hocam. Ben zaten sana da söylemiştim, yedi yıldır hiçbir antrenman yapmadım.
Evet.
İlk defa bugün burada bir şeyler yapmaya çalışıyorum yedi yıl sonra.
Gardımızı alıyoruz. Bunda da hafif. Sektim. Vurdum. Sektim. Vurdum yerindeyim. İçeriye düşmemeye çalış.
Tamam.
Ayağını geri bas. Aynen. Aynen. Güzel. Acele etme. Parmak ucunda yüksel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Aynen. Kaldır sağını. Sağını kaldır. Sağını indirme. Çok iyi. Vur. Aferin.
Çok iyi. Bugünlük istersen bu kadar olsun.
Aynen, videoda fazla uzamasın.
Eğer istek olursa zaten devam edeceğiz. Sürekli beraberiz.
Aynen, aynen zaten aynı yerde yaşıyoruz. Dediğiniz gibi eğer isterseniz devamı gelir arkadaşlar. Yeter ki siz isteyin. Hepinize teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Hasan hocama da teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
İsteklerinizi, ne istiyorsanız hepsini yorumlara yazın. Biz yapalım arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Ne bakıyorsun?
Garip olsun diye. Konuşma garip çıksın diye.
Çekiyor mu?
Garip hisset.
Evet arkadaşlar, Hasan Hoca mahvetti beni. yedi yıl hış etti beni. Bizim tabirimizle hış etti. yedi yıl sonra ilk defa antrenman yaptım. Bu farklı bir antrenman oldu ama olsun. İçinde boks da vardı. Sonradan boks da yaptık.
Her şeyi yaptık.
M- Mahvoldum.
Beni çekmiyor şu an. Ben <laughs> gözükmüyorum.
<laughs> Mahvoldum. Hasan Hoca'ya teşekkür ederim.
Rica ederim.
Deşarj oldum yani.
Ben de teşekkür ederim.
Herkese hayırlı günler.